Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Biz Bursa'dan geliyoruz.
Kayseri değil misiniz?
Kayserili değiliz ama ben çoktan beri Kayseri'de kaldım. Çocukluğum Kayseri'de geçti.
Hangi bölgede kalıyordunuz?
Melikgazi'de burada.
Hangi mahallesinde?
Ee, Uğur Evler'de.
Uğur Evler bölgesinde. Peki Uğur Evler bölgesinde Melikgazi Belediyesi'nin e, hizmetlerini nasıl buluyorsunuz?
E, gü- güzel, güzel, güzel.
Geçmişle şimdikini kıyas yaparsak.
Güzel yani. Memnunuz.
Kayseri'yi nasıl buluyorsunuz peki?
Kayseri'de çok güzel. İç Anadolu'nun başkenti. Tabii. <laughs>
Teşekkür ederim. İlçesinde yaşıyorsunuz.
Merkezde.
Melikgazi Kocasinan?
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Selçuklu.
Peki Selçuklu Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiç iyi değerlendirmiyorum.
Neyden şikayetçisiniz peki?
Her şeyden şikayetçiyim. Otobüs otobüsünden, belediye otobüsünden, yaptıkları hizmetlerden pislik götürüyor her tarafı Suriyeli.
Peki,
Suriyeli'den otobüse binemiyor.
peki Suriyeliler size bulunduğunuz bölgede bir rahatsızlık veriyor mu?
Veriyor tabii, vermiyor mu? Sa- sabahlara kadar uyumuyorlar.
Ne veriyor mesela?
Sabahlara kadar geziyorlar. Çener bol.
Rahatsızlık, uyku.
Evet, işe gidecek millet.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Hiç kimseye oy vermeyi düşünmüyorum kardeşim.
Hiç oy kullanmayı düşünmüyorsunuz.
Hiç, hiç kullanmıyorum.
Hangi mahallesinde?
Eskişehir bağlarında.
Peki Eskişehir Bağları'nda Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Memnun musunuz?
Pek hoşnut değiliz yani, doğru konuş.
Neyden şikayetçisiniz peki bölgenizde?
Bölgemizden, hizmetten şikayetçiyiz.
Ne istiyorsunuz?
Ne mi istiyoruz? Biraz çevre düzenlemesi, biraz ee, orası şimdi millet ne diyor? Suriye bağları diyor. Suriye bağları olmakla biz herhalde mahkum değiliz oraya.
Peki bulunduğunuz bölgede Suriyeliler size bir rahatsızlık veriyor mu?
Yok, öyle bir şey görmedik biz.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Düş- düşünürüz bakalım, bir şeyler düşüneceğiz.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melikgazi'de.
Hangi mahallesinde?
Kıranardı'nda.
Peki bulunduğunuz bölgede Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Bazılarında memnunuz, bazılarında değiliz ya.
Peki nelerden şikayetçisiniz bölgenizde?
Vallahi şikayetçi yani sosyal bir faaliyet, park, oturacak yer yok yani. Seçim zamanı oldu mu geliyorlar, vaatlerde bulunuyorlar. Seçim bittikten sonra uğramıyorlar.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Başka? Yok, hayır.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Ambar.
Peki Ambar bölgesinde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiçbirininkini değerlendirmiyorum. Oy alana kadar bu sene hiç gitmeyeceğim.
Oy kullanmayı düşünmüyorsunuz.
Ben AK Partiliyim, gitmeyeceğim bu sene.
Peki Ambar bölgesinde ne yapılmasını istersiniz?
Ya hiçbir şey yapılmaz.
Hizmet olarak ne görmek istiyorsunuz?
Hiçbir şey görmek istemiyorum. Oradan kaçmak istiyorum.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Köşk Mahallesi.
Peki Köşk Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Çok.
Çok memnunuz.
Peki yenilik olarak ne görmek istersiniz bulunduğunuz bölgede?
Yenilik olarak göreceği bir şey yok. En güzel mahallede oturuyoruz zaten. Tertemiz, pırıl pırıl.
Her şeyden memnun.
Temizliği de güzel. E daha ne olsun?
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Veririz.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Talas'ta.
Hangi mahallesinde?
Küçükköy.
Küçükköy mahallesinde Talas Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Eh, normal, normal değerlendiriyor.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Peki bölgenizde bir şikayetiniz var mı? Ne görmek istersiniz yenilik olarak?
Trafikte çok problem var. Evet.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Mustafa Bey'i seviyoruz, evet.
Teşekkürler.
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Kıranar'da.
Peki bulunduğunuz bölgede Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Çok memnunuz.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Destekleriz.
Sen hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Talas'ta.
Hangi mahallesinde?
Tablakaya Mahallesi.
Peki Tablakaya Mahallesi'nde Talas Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnun değilim.
Neyden şikayetçisiniz peki bölgenizde?
Temizliğinden, bakımından, ulaşımından, her şeyinden şikayetçiyim.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Memnun değilim. Yorum yok.
Nereden geldiniz?
Ben Pınarbaşılıyım.
Pınarbaşı Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunum.
Pınarbaşı'da hangi bölgede kalıyorsunuz?
Pınarbaşı'nın içindeyim. Şeyde, merkezde.
Mahalle ismi?
Mahalle Güney Mahallesi.
Peki bulunduğunuz bölgede bir şikayetiniz var mı?
Yok, çok şükür. Belediye başkanımız çok iyi.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Memduh Uzunoğlu Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Desteklemeyi düşünüyorum.
Kayseri'nin hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Tomarza.
Tomarza. Hangi mahallesinde?
Melikura Mahallesi'nde.
Peki bulunduğunuz bölgede Tomarza Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Çok memnunum, çok. Yine, yine de oyu ona vereceğim.
Davut Bey yeniden aday seçilse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Kayseri Danişment'te.
Danişment Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerinden memnun musunuz?
Vallahi şimdilik memnunuz gerçi de ama bundan sonra ne yapacak bellisiz.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Vallahi ben şimdi M H P'ye vereceğim. Hangisi olursa olsun hangi, ben M H P'ye vereceğim.
Sen hangi ilçesinde yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Hangi mahallesinde?
Esenyurt.
Peki Esenyurt'ta Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunum. Memnun.
Peki bölgenizde bir şikayetiniz var mı? Ne görmek istersiniz faaliyet olarak?
Faaliyet, faaliyet olarak yani neyse konuşmuyor.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Mustafa
Palancıoğlu.
Tamam, destekleyeceğim.
Bir de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri Melikgazi ilçesinde yaşıyorum. Şey.
Hangi mahallede?
Efendim?
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Esentepe mahallesinde yaşıyorum.
Peki Esentepe mahallesinde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunum.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Destek destekleyeceğim, evet.
Bir de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kayseri Melikgazi ilçesinde yaşıyorum. Şey.
Hangi mahallede?
Efendim?
Hangi mahallede yaşıyorsunuz?
Esentepe mahallesinde yaşıyorum.
Peki Esentepe Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunum.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Mustafa Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Destek destekleyeceğim, evet.
Talas Belediyesi Mevlana Mahallesi var ya orada.
Peki Mevlana Mahallesi'nde Talas Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
İyi iyi memnunuz. Park falan her şey var, memnunuz.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi ona bir şey diyemem ya.
Teşekkür. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Esentepe Melik Gazi.
Peki Esentepe Mahallesi'nde Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Hayır.
Neyden şikayetçisiniz peki bölgenizde?
Yol yap yol yapamıyor dedi. üç aydır yolumuz bozuk. Halen daha uğraşıyorlar. Zamanında yapılmayan işlerin arkasından geri koşuyorlar.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday seçilirse desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Hayır.
Kayseri'de.
Kayseri'nin neresinde?
Ee, <clears throat> şu mahallesinde ya neydi o şöyle?
Melikgazi mi Koca Sinan mı?
Koca Sinan'da oturuyorum.
Koca Sinan'da hangi bölgede oturuyorsunuz? Mahallede.
<clears throat> Orada ne bir mahalle ya. Şimdi muhtarla da karşılaştık, unuttum bak bir, birdenbire.
Peki Koca Sinan Belediyesi'nden memnun musunuz?
Koca Sinan böyle memnunuz biz, biz onları, ben ben sağcıyım yavrum. Anladın mı? Ben doğma büyüme ülkücüyüm, gene ülküye, ülkücüyüm. Gene onlara vereceğim oyumu. Heh. Me, e, Memduh Büyükkılıç'a vereceğim oyumu.
Teşekkürler. İlçede yaşıyorsunuz.
Melik Gazi.
Hangi mahallede?
Osmanlı. Osmanlı Eskişehir bağlı.
Peki bulunduğunuz bölgede Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Hala şu anda memnun değilim.
Neyden şikayetçisiniz peki bölgenizde?
Logarlara falan hiç bakmıyorlar.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde mevcut başkan Mustafa Bey yeniden aday seçilirse destekleyecek misiniz?
Düşüneceğiz. Düşüneceğiz.